Gelsin bakalım.
Acıtan üç harfli şey nedir?
Ee, bir cevap alabilir miyim İsmet?
Yırk.
Gereksiz güldüm. <laughs> Mert.
Ee, ten.
Tamam.
Ama şey, ten.
Tamam. İlkan.
Arı.
Doğru. Esra.
Efe.
Arı, aşı. <laughs> Dur bir de chatten bakacağım.
Cevap geliyor, hazır mısın?
Ha.
Cevap geliyor, hazır mısın?
Evet.
Şiş.
Ha.
Evet, <laughs> onu gördüm.
Peki başka bir cevap geliyor, ona hazır mısın?
Söyle.
Cam.
Efe.
Onu.
Ay amına koyayım.
La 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 izle motherfucking.
Ne?
Sokunca acıtan üç harfli şey.
Başta keşke
Aklımıza geleni, evet aklımıza geleni söylemeyeceğimiz için şu anda pas diyorum.
İflas.
Arı.
İğne.
Üç harfli. Üç harfli.
Şiş.
Sokunca acıtan
Abi neden önce iflas sonra da iğne dedi?
üç harfli şey.
Tabii ki de arı.
Sokunca acıtan üç harfli şey.
Arı. İğne, iğne. Yok.
Abi bakın yapmayın ya yani hani çok basit ya, karşıdan verilen info çok basit yani, anladın mı? Çok basit bir info var.
Üç harfli değil, arı. Ben de söyledim işte, o da sayılmıyor mu?
Sokunca acıtan üç harfli şey.
Arı.
Efendim?
Sokunca acıtan üç harfli şey.
Üç harfli şey. Çük.
<laughs> Abi ya ya of. Of. Sik veya çük kelimesi nasıl bu kadar komik olabilir ya?
Gayet komik bu arada.
şey.
<laughs> Ya hayır. Bak yırık, yırık şakasına güldüm de yani hani ger hani ya bunu gerçek hayatta söyleyip buna bu kadar gülmek bilmiyorum.
Üç harfli şey. Çük. <laughs> Ya <laughs> rica ederim. Bayağı sarı mikrofon görünce bayağı şey.
Sokunca acıtan üç harfli şey.
Sokunca acıtan üç harfli şey.
Ne arı. Ondan sonra yeterli bence de.
Sokunca acıtan üç harfli şey.
Aşı.
Aa harbiden lan. Aşı da olur.
Esra dedi.
Bıç.
Sokunca acıtan üç harfli şey.
Üç harfli. İğne diyeceğim ama dört. <laughs> Arı. Başka şeyler geldi. İşte insanın fikri neyse zikri odur.
Sokunca
Neden kendine böyle bir şey söyledi giderek?
acıtan üç harfli şey.
Hiç hoş bir şey değil. <laughs> Ee, ya söylemeyeyim şimdi burada. Aklıma direkt
Geldi yine gözlüksüz Efe.
Ege.
O geldi ya. Açık konuşacağım. De, ben fesatım birazcık demek ki bu konuda.
Ben geldi yine gözlüksüz Efe derken neyi kastettim İlkan?
Bu çocuk sana benzemiyor mu?
İlk başta öyle anlamadın değil mi?
Allah çarpsın öyle anladım.
İlk başta gözlüğümü siliyorum zannettin değil mi?
Hayır, yemin ederim.
Doğru söyle. Doğru söyle.
Allah canımı alsın ki bu çocuğa doğru söyledim. Allah bin bir canımı
Tamam tamam tamam.
Aklıma direkt o geldi.
Arı desem.
Doğru. <laughs> Ama ne dediğim gibi ben birazcık fesat düşünmüş olabilirim.
Arı.
Sokunca acıtan üç harfli şey nedir?
Sadece ben şunu göstersem belki yetiyor.
Ne alakam?
Yılın mı?
Vallahi bu Yılın.
Yılın.
Bence sokunca acıtır mı onu bilmiyorum ama.
Acıtıyor kanka, ben biliyorum.
Boğunca acıtacağı bayağı bir eminim.
İlla üç harfli olması gerekiyor mu? Böcek de sokuyor çünkü.
Bu arada hayvan ya boğuyor ya sokuyor benim bildiğim arılar ya. Yani yani ya ısırıyor ya da boğuyor. Onun iki türü yok mu o arıların? İkisini aynı an arı mı? Yılanların.
Yılan.
Onu iki tanesini de aynı anda yapan yılan yok galiba. Yani.
Yok.
Benim bildiğim kadarıyla böyle. National Geographic'ten izlediğimiz kadarıyla.
Arı.
Sokunca acıtan üç harfli şey nedir?
Arı.
Sokunca acıtan üç harfli. Arı.
Sokunca acıtan üç harfli şey.
Arı.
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 Efendim sokunca acıtan üç harfli şey.
Arı.
Gülme. Arı oğlum, ne gülüyorsun? Fesat oğlum fesat. Arı abi. Arı var ortada, iyi var cin. O da mesela dokunduğunda acıtıyor. Ondan sonra bir de bununki var.
Oğlum yapma böyle şeyler yapma. Terbiyesizlik yapma. Abi.
Sokunca acıtan üç harfli şey.
Eee cin.
Ha, ne olabilir? Akla iyi şeyler geliyor ama başka bir şey düşünüyorum. Ben öyle çok yok yani aklıma gelen.
Sokunca acıtan üç harfli şey.
O ne ya? Öyle bir
Ağrısız kulak delinir diye yazıyor her yerde bu. Ee, kuyumcularda bu gerçektir yani. Sokunca ağrıyor ya. Kuyumculara yazıyor orada ya, camda da ağrısız
Kulak cevap ne abi?
kulak delinir. Bunu unutma.
E kulak ne abi?
Acı biber olabilir diyor. <laughs> Ama o da girmiyor. Yeniyor.
Baş biber en acı biber. Baş biberi yiyen çıkmaz bir daha. Yani affedersin lavaboya da geçmeyin arkadaş o gün.
Sokunca acıtan üç harfli şey.
Var abi. Sokunca acıtan. Ee, arı var. Aşı da olabilir
<laughs> Sik var abi.
Sanki
ama acıtmaya da bilir şimdi. Kimine göre acıtıyor, kimine göre acıtmıyor. Denemedim ama denemek lazım abi.
Sokunca acıtan üç harfli şey. Sokunca acıtan üç harfli şey.
Tabii ki arı.
Ne?
Sokunca acıtan üç harfli şey.
Ay ne olacak canım?
Arı olmasın.
He?
Arı olmasın.
Anam arı olur mu? Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye'de bu soruyu sordun mu onu diyecekler. <laughs> Avrupa'da sorsan arı derlerdi. Bura Türkiye. E tabii canım, Türkiye'nin aklı belden aşağı. Bak ben bir trans kadınım e, ama bak Türkiye'yi görüyorsun ne kadar cahil. Aa.
Sarı mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.
Adanalı olabilir mi? Çünkü gırtlakta sesi.
Ee, Ankara orası kanka.
Arkadaşlar Insta'daki mesajları kolay silmenin yolu var mı?